Çok değerli kardeşlerim, değerli canlar, hepinize selamların en güzeli, Allah'ın selamı, rehberlerin en güzeli Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam Efendimizin rehberliğini ve onun aziz ehli beyti, Haydar-ı Kerrar, Ali'ül Murteza, Fatıma Zehra, Hasan ve Hüseyin ve Selman'ın yolunun ışığıyla en kalbi selamlarımı sunuyorum. Bugün cem olmaya geldik. İmam Ali o melunun darbesinden sonra yaralanınca yanındaki çocuklarına İmam Hasan ve İmam Hüseyin'e bir vasiyet yazar. Bu vasiyetin bir yerinde de şunu söyler. Şöyle buyurur. Aranızı düzeltin. Çünkü ben dedenizden müminlerin, Müslümanların arasını düzeltmeniz çokça namaz kılmanızdan ve oruç tutmanızdan daha makbuldür, daha güzeldir sözünü duydum. Öyleyse madem cem olmaya geldik, bugün ihtilafın günü değil, bugün eleştirinin, tenkidin günü değil, bugün bir olmanın, kardeş olmanın, birlik olmanın ve dirlik olmanın günüdür. Değerli canlar, kıymetli kardeşlerim, hakikaten bu ülke çok ciddi badirelerden geçti. Bu ülke insanına tek olmanın bütün icbari, bütün mecburi şartları dayatıldı. Kürtseniz Türk olacaksınız. Türkseniz bizim istediğimiz gibi Türk olacaksınız. Dini yaşayacaksanız, Aleviyseniz bunu kapatacağız, Sünni olacaksınız. Ama Sünniyseniz de bizim istediğimiz Sünni olacaksınız dediler.
O halde bugün ortaya konan, bugünkü iktidarla birlikte bu ülkenin demokratikleşmesi adına ortaya konan çözüm süreci sadece bu bölgede yaşanan kanlı bir çatışmanın çözümü değildir. Bu ülke insanının yeniden kendini bulması, Alevi'nin Aleviyim diyebilmesi, Sünni'nin Sünniyim diyebilmesi, Müslümanın Müslümanım, Ermeni'nin Ermeniyim, Süryani'nin de Süryaniyim diyebilmesidir. Ve bütün bu toplum kesimleri birer birer işte bugün burada cisimleştiği, tecessüm ettiği gibi haklarını ya söke söke alıyorlar ya da süreç içerisinde demokratik olgunluğumuzla birlikte birbirimizi anlamaya ve birbirimize yeni bir gelecek inşa etmeye çalışıyoruz. Burada inşa edilen sadece cemevi değildir değerli canlar. Burada aynı, aynı zamanda bu ülkenin geleceğini inşa ediyoruz. Yeniden bir olmanın ama çokluk içerisinde bir olmanın, kesretten vahdete gitmenin arayışını da ortaya koyuyoruz. Değerli kardeşlerim, bize uluslararası emperyalizm dün olduğu gibi, evet bugün de bir takım tezgahlarla aramızda ihtilaflar oluşturmaya çalışıyor. Bize Alevilik lazım. Bize Sünnilik de lazım. Ama bize Safevi Aleviliği değil, Ali'nin Aleviliği lazım. Bize Muaviye'nin, Yezid'in Sünniliği değil, Muhammedi Sünnilik lazım. Şu yüce, şu kutsal mecliste dedelerimin, Müftü hocamın bulunduğu bir yerde bir Allah'ın kulu şunu söyleyebilir mi? Muhammedi Sünnilikle Ali'nin Aleviliği arasında bir milim fark var mıdır arkadaşlar? Bir milim fark var mıdır? Öyleyse bizim birbirimizi doğru kodlar üzerinden anlamamız ve geleceği de bu kodlarla kurmamız gerekiyor. Safeviliğin getirdiği, Osmanlılığın getirdiği bütün yanlışlar ayağımızın altındadır. Orta Doğu coğrafyasına uluslararası emperyalizmin getirdiği bütün ihtilaflar ayağımızın altındadır. Biz geçmişe değil geleceğe bakıyoruz ama geleceğimizi de hepimizin demin arz ettiğim o Muhammedi Sünnilik ve Ali'nin Aleviliği çerçevesinde geleceğimizi yeniden beraberce kuracağız.
İnsanı katleden Aleviyim desen olur, Sünniyim desen olur. İnsanları kimyasalla katleden, katliama uğratan, çoluk çocuğa zulmeden Aleviyim desen olur değerli canlar, Sünniyim desen olur. Öyleyse Aleviliği de aşan, Sünniliği de aşan, elhamdülillah Aleviyim değil, elhamdülillah Sünniyim değil, elhamdülillah Müslümanım, elhamdülillah insanım diyen geniş bir ufuk ve geniş bir çerçeveye hepimizin varması gerekiyor. Bu çerçevenin bugün burada tecessüm ettiğine ben bütün kalbimle şahidim. Bu nedenle özellikle başta Alevi Bektaşi Dernek Başkanımız olmak üzere dedelerimize, Sayın Belediye Başkanımıza ve manevi kuvvetiyle, himmetiyle, duasıyla burada bu cemin bütün bir yeryüzüne yayılabilmesi adına bütün maneviyatını ortaya koyan siz değerli canlarıma, buraya katılamayan bütün kardeşlerime de hepiniz adına, hepimiz adına çok teşekkür ediyorum. Adıyaman'ın ve Türkiye'nin geleceği aydınlıktır. Çözüm sürecinin de çözüm adresi Adıyaman'dır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.